Selamlar. Ruby serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce ilk videoma yaptığınız destekler için hepinize teşekkür ederim. Bu videoya da aynı şekilde destek olursanız sevinirim. İyi seyirler. Beyler, 2 günlük ufak bir borç aldım. Hemen göstereyim size. 12 tane yay. Artı bir rüzgar elementi ekli. Hepsi 25 ortalama ve üstü. Arkadaşım sağ olsun verdi ama videoyu almamı istemedi açıkçası. Görünmek istemedi. Şöyle de bu zırhlar da benim. Arkadaşıma 12 tane yay sadece ödünç vereceğim. Ya ödünç derken borcumu vereceğim açıkçası. Şimdi aldık, yaklaşık bir 5 günü öderim. Bugün Ayşe falan var. Onlara katılabilirsem onlara katılacağım. Onun dışında da ETP yapmaya bugün veya yarın başlarım. Ayşe'ne bağlı açıkçası. Kastırırlarsa, odama çöken olmazsa Ayşe kasacağım. Ama odama çökerlerse gidip ETP yapmaya başlayacağım. Zaten benim çarlarda ender simyalar var. Eskiden oynuyordum. Altyapı var açıkçası biraz. Biraz kor kasıp onlar direkt antika yapıp direkt silahlara rushlamak istiyorum. Silahlar bizim olursa en azından borcumuz kalmaz. Zaten borç dediğim yayların tanesi 5 won veya 4 won civarıdır. Hızlıca 3-5 güne onları halleder. Yakut'u takar. Ondan sonra videoyu bitiririm büyük ihtimal. Bu videoda hedefim Mitsi Yakut'u takmak. Mitsi olmasa bile bir tane Yakut takmak istiyorum. Gidip işlenmemiş de takabilirim. Şaka şaka tabii ki de efsanevi takacağım en düşük. Olmadı Mitsi takmayı planlıyorum ama. Hedef Mitsi Mat Yakut 5'te 5. O zaman videoya geçelim. Beyler, çarların hepsini giydirdim. Şimdi gerçek bir savaşçıya benzediler. Bunları şimdi ikinci köye götüreceğim. Bu arada silahların yerine bir ay boyunca genç kahramanlar silahıyla yapabilirsiniz. Yaya gerek yok. Çarlarım önceden olduğu için yay almak zorundaydım. Ben de bir ay boyunca genç kahraman silahıyla yaptım. Bilginiz olsun. Yay almanıza gerek yok. İlk bir ay yapsanız zaten her türlü her şeyinizi alırsınız. Bilginiz olsun. Beyler, millete Robin düşürmeye çalışıyorum. Çarı 10 level yapacağım. Her Robin düşürmeme Metin benden olursa 1 won. Metin onlardan olursa 35M gelecek. Bilginiz olsun. Her düşürdüğümde de kayda girerim. Beyler, kayda almayı unuttum ama adam attı metni. Düşürdüm bir tane, 35M para geldi. 15 levelde bırakacağım uçarı. Beyler, şöyle arkadaşlara düşürdüm. 1 wonum oldu. 2 kişiye düşürdüm. Toplam 3 kişi yani. Önceki de var. Bu arkadaşa da Metin benden 1 won. Bu arkadaşa da düşürmeye çalışalım. Beyler, gördüğünüz gibi bu arkadaşa da düşürdük. Şöyle paramızı da aldık. 1 won yani 2 won param oldu. Şu arkadaşa da 3 tane düşürmem lazım. Toplam 2 won verecek. Üstüne bir de demirci verecek. Bakalım hayırlısı. Beyler, ilkini düşürdüm. Arkadaşlara 3 tane lazımmış. İkincisi için uğraşıyorum. 1 won daha aldım. Bakalım hayırlısı ya. Güzel oldu. 3 won kastım şimdiden. Galiba 5 won'la falan çıkarım buradan. Arkadaş hatta 1 won daha verdi. Beyler, bir tane düşürdüm. Adam 1.5'tan düşürmemi istedi. Hemen düşürelim. Arkadaş da sağ olsun Metin atıyor. Beyler, bir tane daha düşürdük.
Yaklaşık bakalım 9.5 won paramız oldu. Her düşürmemize 1.5 veriyor. Arkadaş bayağı ışığı kasıyormuş zaten, bilginiz olsun. Ben sürekli videoya girmeyeceğim. Sondaki hasılatı gösteririm size. Aa, bir tane daha düştü. 1.5 wonumuz daha geldi. Videodan çıkmadan. Evet beyler, event bitti şu an. Ayşe başlayacak. Saat 8'de başlayacak galiba. Tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimal 8'e alındı. Normalde 9-10 gibiydi sanırım. Her neyse. Şöyle 12 won 88'den para kastık. Baya çok güzel oldu. BK çıktı. Hepsi önemli. BK, hava kılıcı, keskinlik falan dehşet hepsi. Onun yanında da 6 tane arkadaş tombik cellatçık yumurtası mıdır nedir ondan verdi. Belki para ediyordur diye verdi ama etmeye de bilir, bilmiyorum. Bunların hepsini pazara atayım. Ben size fiyatları sonradan göstereyim. Beyler pazarımızı şöyle kurdum. Şunları da satın almıştım zaten. Şöyle kurdum, yavaş yavaş geçeyim, siz fiyatlarına bakın. Cellatçıklar 7 M ediyormuş. Arkadaş 6 tane vermişti. Onları da attım. Satılır mı bilmiyorum. Şöyle attım işte pazara. Güzel bir satış olursa veya gidip ay ışığına katılmayı düşünüyorum ama o da bulabilir miyim bilmiyorum. O zaman kaydı geri açarım büyük ihtimalle. Ayşe kasabilirsem. Beyler paramız olduğu için şöyle bir buz tılsımı alıyorum. 30 böcekti. Ateşler çok pahalıydı. 5 won'dan ben bunu çektim. Kata çıkacağız şimdi. Hırsız eldivenini falan da hallettim. Demir kutu açtım, ondan paramız azaldı. 2 won'umuz kaldı. Dert değil. BK'lar satılıyor şu an. Ne kadar gelmiş hemen bakalım. 240 hem para gelmiş şimdiden. Biz bir geçelim kata. Kasabilirim umarım. Evet beyler, o da bulduk. Geldiğimde bu arkadaş yoktu bu arada. Şöyle keseceğiz. Savunma markasını basmayacağım. Büyük bir ihtimalle dayanıyor çar da hasarı çok az kalıyor. Nazar tılsımını falan taksam güzel olur da hırsız eldiveni falan geleceği için takamayacağım. Üste giden eldiveni de takacağım. Bakalım bakalım sonunda ne kadar kasacağız. Halen daha kesiyoruz bu arada. <laughs> Beyler yaklaşık 2 saat oldu. 2 saati geride bıraktık. 1200 tane kastık. Yani karışa neden olmazsa büyük ihtimalle 2000 taneyi deviririz. Güzel para gelir oradan. Efsanevi yakut takmayı düşünüyorum. Veya mitsi de takabilirim. Tam emin değilim şu an, kafam çok karışık. Bilginiz olsun diye araya gireyim dedim. Sonra kasıyor mu kasmıyor mu falan filan olmaz. Evet beyler, etkinlik bitti şu an. Yaklaşık 2300 tane kastık. Ben bunları pazara atacağım. Oradan gelen parayla da bakacağız. İçtemleri 20 kat eşya düşürmeli belki yapabiliriz. Bir bakalım durumlara. Bu arada bilginiz olsun, arkadaşımdan şöyle bir dolunay geldi. Dedi sen 500-500 vurarak kesemezsin. En azından bunu al dedi. 700 vur dedi. 700 vurarak kesmeye <laughs> başladım sağ olsun. Zaten çok bir ederi yok. 2 won 3 won, o da donate gibi bir şey yani. Bilginiz olsun. Bunları pazara atayım. Vayne'imizin de 17 saati var, 18 saati var. Sonra gidip Vayne'le de bir yere bırakırım büyük ihtimal.
Bir gün boyunca da öyle kalır. Beyler pazara attım her şeyi. Buraya da kurdele farmına bırakıyorum hesabı. İnşallah sabaha güzel bir sayıda kasar. En azından nereden baksan 50-100 nereden gelirse iyidir yani. Sabah görüşürüz. Beyler günün sonuna geldik. 26 kurdele düşürdük. Tanesi 3M'den falan satsak 90M para eder. 1 won yani buradan getirimiz var. Güzel oldu. Ben bunları pazara atarım. Ayakkabılara da belki artı basmayı dener. Beyler safir deneyeceğim. Safirlerin efsanevisine bakalım. 3 won falan para ediyor. 3 won'a atmışlar. En düşük 3 won'a var. Anlamadım. Ama gidip ben üstü atmayı denersem şu an 69M 2 tane alayım hatta diyeceğim. Alamıyoruz. Evet, fake pazar kurmuşlar. Ben de sevinmiştim. Neyse, fake'miş beyler pazar. <laughs> Evet, şöyle bir pazarımı kurdum. Göstereyim hemen. Ayşıkların çoğu gitti. 10 won 60 M paramız var burada. Üstümüzde de 1.5 won var. Kurdeleleri 3M'den koydum. 1 won 18M'den 19M'den bunları koydum. Ticaret içinde bunu çekmiştim. 1 won'a çektim. 1 won 17M'e de attım. En ucuzu bende zaten. Satılır bunlar. Güzel bir para gelecek. Onunla da app kuponu alacağım hesaplara. Her şara 50'şer app kuponu atacağım. Hırsız eldivenleri yok. App çekemiyorum şu an. Videoyu da atmam lazım. Ondan dolayı hızlıca app kuponu çekip çarlara koyup ETP yapmaya bir an önce başlayacağım. 3-4 güne de Mitsi Yakut'u takmayı planlıyorum. Her türlü parasını çıkartacağız. Hayırlısı. Satılırsa zaten parayı size gösteririm. Evet, ekranda 12 tane ID görüyorsunuz. ETP yapmaya şu andan itibaren başladım. İlk önce yayların borcunu ödeyeceğiz. Sonrasında kendimize yay alacağız. En sonunda Mitsi Yakut takacağız. Büyük ihtimalle Mitsi Yakut'u ilk sıraya koyarım. Arkadaşımın acelesi yok sanırım. Yayı verdi ama ödünç. Acelesi pek yok kendisinde 50 tane yay olduğundan kaynaklı. 12 tanesini bize ödünç verdi. Bunları bir gün vereceğiz ama hangi gün bilmiyorum açıkçası. Çarların hepsine 50'şer hep attım. 7 günlük hırsız eldiveni aldım. 7 gün sonra 1 aylık almayı planlıyorum. Durum böyle. Ben 3 gün boyunca böyle ETP kasıp yandan da ticaret yaparım büyük ihtimalle 10M, 20M, 30M ne kadar kar edersem edeceğim. Sonrasında Mitsi Yakut'a rushlamayı planlıyorum. Umarım bu videoda Mitsi Yakut'u alırız. 6'da 6 STR 30 takacağım. Savunmasız iş yapmaz çünkü bize savunma da lazım. Bir de dediğim gibi isterseniz ilk 20 level silahını alıp 15 gün farm atarsınız. Sonrasında diğer 15 günde 30 level'e alırsınız. Bir ay böyle kapatırsınız. Bir ayda zaten istediğiniz şeylere ulaşırsınız. Yaklaşık bir ayda 700-800 won para yapıyor. Yaklaşık 12 ID'de ben de iki ekran açık şu an görüyorsunuz zaten. Yaklaşık 2,5-3 saat sürüyor. Bu şekilde çarınızı hızlı bir şekilde dizebilirsiniz. Fazla hep atmanıza da gerek yok. Bir tane irdalık dizseniz zaten 10 numara bir durumda olacaksınız. Her türlü para kasacaksınız zaten, bilginiz olsun. 3 gün sonra büyük bir ihtimal korları açarım. Simyaları satarız. Mitsi Yakut'umuzu alırız. 3 gün sonra görüşürüz. Evet beyler, 3. günün ardından geldim. Kayda girdim. Bütün hesaplarda 75'er tane kor var. Bu korları üste atacağım Ender'e kadar. Sadece bir hesapta göstereceğim bu arada. Ben bunları Ender'e attıktan sonra hemen kayda girerim.
Evet, şöyle açtık simyaları. Ender'e kadar arttık. Umarım buradan bir yakutu geçiririz de çok güzel olur açıkçası. Direkt Gren'e geçti. Yeşimi deneyelim. Bir tane daha yanarsa yakut atarım. Lütfen yakut geçsin. Hop. Geçti, çok güzel. 5 won falan para geldi bu hesaptan zaten. Diğerlerini saymıyorum bile. Burada bu da geçerse 2 won para gelecek. Bu da geçti, çok güzel. Abi ben 12 ID'yi de böyle açacağım. Sonra kayda girerim, pazara atarız, misya kutumuzu takarız ama. Evet beyler, geldim. Çok güzel simya açımı oldu. 5 tane elmas, 8 tane yakut, 6 tane yeşim, 3 tane safir, 3 tane grena, 5 tane de onyx. Zaten en çok lazım olan en çok çıktığı için bunları gideyim ben bir pazara kurayım. Sonra misya kutumuzu alalım, takalım abi. Evet beyler, pazarımızı şöyle kurduk. 2 won 6 M'den elmas, 4 won 55 M'den yakutu, 1 won 22 M'den yeşimi, 1 won 5 M'den safiri, 82 M'den Grena, 1 won 24 M'den de 10x'i kurdum. Bunlar satılsın, paralar gelsin. Zaten şu an 20 won para gelmiş, ay ışıkları falan gitmiş. Kurdaleler daha duruyor tabi. Bunlar komple bir satılsın. Ben geleyim kayda geri girerim. Pazarımızdan hızlı bir satış oldu. Bir hemen paramızı çekelim. 62 burada, 11'de burada. Kaç yapar? 73 won paramız var şu an. Ben direkt abi Yakut'u çekmek istiyorum buradan. Mitsi Ejderha Yakut'u arayalım. 10. sayfada görmüştüm bir tane. Süresi bitmiş ama süresini hallederiz biz bunun. STR ortalama savunma. Aldım abi. Hanemize hayırlı olsun abi. Biz bunun süresini uzatıp takabiliriz şu an. Evet, simyamızın da süresini hemen uzatalım abi. Böyle 1, 2, 15 saat oldu. 19 saat. Bir gün. Simyamızı da STR ortalama savunma taktık. Hayırlı uğurlu olsun abi. İkinci videodan da misya kutumuzu taktık. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Söylemek istediğiniz herhangi bir şey için de yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.